Ha.
Fotoğraf çektiriyor burada. Hadi bakalım.
Haydi bismillah. Başka var mıydı?
Tatil başlıyor. Başka yok. Yunan sınırından 5 dakika sürdü mü?
Sürmedi.
Sürmedi.
Bunlar hiç bakmıyorlar. Bizimkiler de tabii
Hadi bakayım Dede Ağaç'a 5 kilometre yolumuz var.
Haydi bismillah.
Gidelim artık.
Oo, denize gireceğiz.
Pasaportlara da bir şey demedi, şey yapmadı.
Hiçbir şey gerek yok.
Ama ya ikisine de kaşeledi mi acaba?
Egnatia Ados otobanına girdik. 650 kilometre bir yol var. Igoumenitsa Feribot Limanı'na. Bakın bir tane karavancı var.
Ha?
Bir tane karavancı bize yer
Bak.
Muhtemelen Fransızdır.
var.
Genelde bu hattı Fransızlar kullanıyor.